Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün nereye gidiyoruz?
Parka!
Parka gidiyoruz. Yanımızda kim var? Tuana var. Tuana ilk defa geliyor. Değil mi Tuana?
Evet, videomuza takılıyor.
Evet, takılıyor videomuza.
Şimdi evine geldik.
Evet, elinizde nasıl oyuncaklar var bakabilir miyim? Tuana'ların evinin hemen dibinde çok güzel bir park var arkadaşlar. <gasps> Çok güzelmiş. Bu çamaşır makinesi mi?
Evet.
Bir de bebeğim var.
Barbie'nin.
Çok güzel bir de piyano gibi bir oyuncak var.
Dın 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 dın.
Şimdi sizi çok eğlenceli bir parka götüreceğiz.
Evet.
Ve nasıl eğleneceğimizi göreceksiniz. Ay, bunlar koşup gitti. Onu da götürmeyeceğim parka. Tamam, önce sağınıza bakın, daha sonra solunuza bakın. Öyle geçin. Miraç, direkt geçmiyoruz.
Ben de bunu götürmeyeceğim.
Direkt geçmiyoruz. Baktın mı? Araç yok arkadaşlar ve böyle bir parka geldik. Şimdi hep beraber eğlenceli bir video çekeceğiz. Hadi bakalım Miroş. Nerelerden kaymak istiyorsunuz? Önce, önce tahterevalliye bindiniz mi? Evet.
Önce kayacağız.
Hadi kayın bakalım, bekliyorum ben sizi.
En yükseğe çıkıyoruz.
En yükseğe mi çıkacaksınız? Arkadaşlar Miraç ve Tuana en yükseğe çıkacakmış. Bakalım neler yapacaklar. Çok merak ediyorum.
Durun buraya gelin. Herkes elini vurmasın.
Neredesiniz? Burada mısınız?
Sen vurmasın elini, sen de vurmasın.
Bakın arkadaşlar. Dağcılar gibi tırmanıyorlar. Miraç'ın pek kombin uymasa da parka. Çünkü okuldan geldi o bugün. Daha sonra buraya geldik. Motorum orada mı? Motoru oraya bağladık ama yok mu? Evet, orada. Birazdan motorumuza binip eve gideceğiz. Tuana önden mi gidiyor? Maşallah sana Tuana. Neredesiniz ya Miraç? Ne? Düşmeyin sakın. Tuana geliyor mu? Efendim? Aa, hoş geldin Tuana. Hadi hadi sen de kay. Hadi. Tamam Tuana koş, ikiniz beraber kayacakmışsınız. Koş Tuana. Koş tırman. Miraç bekle Tuana'yı. İkiniz beraber nasıl kayacaksınız aynı yerden? Miraç, ikiniz beraber aynı yerden kayamazsınız.
Orası da geliyorlar.
Neredesiniz? Tuana koş, Miraç'ın yanına git arkadaşlar. Tuana buraya tırmanıyor, bakar mısınız? Tıpkı bir dağcı gibi her yeri tırmanıyor ya. Hızlı bir tırmanış yaptı ve şimdi inecekler Miraç'la beraber. Bakalım ikisi aynı yerden nasıl kayacak? Bekliyorum onları. Bakayım. Neredesiniz? <laughs> Çok mu eğlenceli? Çok mu eğlenceli şimdi? Hadi tahterevalliye binin.
Hadi otur otur. Otur.
Önce sen bin Miraç. Önce sen bin. Tuana senden bir tık ağır ya. <laughs>
Ben büyüğüm, o yüzden taşıyorum.
Aferin size ya. Aa, çok iyi. O ne? Bir sincap değil mi? Sincaba binmiş iki kişi.
Hayır.
Ay, at mı? Sincap. Tilki mi? Sincap. Hadi tırmanma duvarına.
Hayır.
Tırmanma duvarına.
Hayır.
Çok mu eğlenceli Miraç? Tuana? Çok mu eğlenceli? <laughs> Çok komiksiniz. Sizinle beraber aynı sesi çıkaran bir araç var.
Verelim mi?
Hayır, bağırmak yasak. Hayır, bağırmak yasak. Hadi bakalım. Tırmanma duvarına gidiyoruz. Neredesiniz? Koşun, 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 koşun.
Tek tek yapalım.
Seksek mi? Evet, seksek de oynayabilirsin. Ama Miraç düzgün oyunu oynayamadın.
Yapacağım.
Hadi. Ay. <laughs> Süpersiniz. Hadi tırmanın. Tuana sen de karşıdan tırman. Ha, ikiniz tırmanabiliyorsunuz. Ama ellerinize basmayın. Nasıl ineceksiniz?
Şurada. Bak ince mi var? Var. Bu burası yemek böyle.
Süper. Bana bakın, resim alayım bir tane.
Salıncak.
Ama Miraç. Aha. Miraç salıncak hoca. Tuana taklit mi yapıyorsun? Tuana, Tuana taklit mi yapıyorsun?
Gel gel gel.
Çok ayıp.
Gel gel.
Hayır hayır, ayak olmaz, ayak olmaz. Tamam hadi ikiniz beraber öyle oturun, sallanın. Hadi Miraç.
Gel gel.
Ya Miraç öyle iş mi olur ya? Öyle şey mi olur? Bak şimdi birinizden biri düşecek, düştünüz. <gasps> Miraç. Yaramazlık güzel bir şey değil.
Yapıyorum ben.
Hadi salla Tuana'yı.
Bana bir çocuğunu bir. Çocuğunu
Sen bin küçüğüne Miraç, sen bin hadi.
bir.
Binecek misin Tuana?
Çocuğunu.
Tuana sen kendi yarın YouTube'dan izleyeceksin biliyor musun? Yarın akşam saat beşte kendini YouTube'da göreceksin. Hadi salla bakayım ama düşürme olur mu kardeşini?
Ha, ben onun kardeşiyim.
Evet.
Arkada Yok.
Çok güzel. <laughs> Miraç, beni de sallayabilirsin bir gün öyle. Tamam Miraç, çarpacak sana.
Çocuğun ne oldu? Çocuğun ne oldu? Çocuğun ne oldu?
Şimdi nereye gidelim?
Çocuğun ne oldu?
Hadi şimdi bu küçük kaydıraklardan kayın. Miraç, küç küçük kaydıraklardan kaymaya gidelim mi? Hadi bakalım ikiniz beraber şu kaydıraklardan kayın.
Hayır! Seni bunu da sallayacağım.
Hadi Tuana.
Ama çok mızıkçılık yapıyorsun. Ah, ben de aynı.
Miraç, ben kaydıraklara gidiyorum. Hii, Miraç düşüreceksin arkadaşını. Miraç hayır, Tuana yok. Hii, Tuana öyle şey mi olur? Vurmak güzel bir şey değil. Miraç hadi gel kaydıraktan kayalım.
Güzel.
Tuana özür diler misin?
Dilemeyeceğim.
Hii, çok ayıp. Bir de ha, özür diledi.
Özür dilerim.
Bakayım çok mu çizdi? Bakayım. Tuana çok çizilmişse kızarım sana. Tuana.
Gel
Bir daha yapmıyorsun öyle bir şey, tamam mı? Hadi Miraç sen de bin bakayım bu şey kaydıraklardan kayalım. Hayır.
<laughs> Acımadı ki, merak etme.
Hayır. Kimseye öyle tepkiler verilmez, tamam mı? Çok ayıp.
Bin çabuk şuna.
Çok ayıp.
O zaman ben seni vereceğim.
Miraç, videomuzun içeriği neydi? Parkta oynayacaktık değil mi? Parkta kavga etmeyecektik. Hemen Tuana kaydıraklara gelir misin? Seni kaydıraklarda çekeceğim. Şu üçlü kaydıraklardan in. Hadi canım.
Dur, dur.
Miraç ben gidiyorum. Motoruma binip eve gidiyorum.
Motorun mu var?
Evet motorum var. Göstereyim mi sana motorumu?
<laughs>
Hadi gel Miraç, Tuana'ya motorumuzu gösterelim mi?
Sürsene beni.
Seni süremem.
Evet.
Bir tur mu attırayım sana?
Evet.
Attırayım mı Miraç? O zaman gelin şu kaydıraklardan kayın sonra. Sonra motordan tur atmaya gideceğiz.
İlk önce sen buna binersen attırırım. Tamam ya.
Miraç.
<laughs> Sallayacağım kafanı.
Niye o kadar sallamak istedin ki arkadaşını? Ben anlamadım seni. Evet. <laughs> Miraç Tuana'yı sallıyor arkadaşlar. Aferin sana. Şimdi kaydıraktan kim daha hızlı kayacak yarışması yapacağız. Miraç, ay Tuana düşeceksin. Yavaş Miraç çekil. Miraç sen kaydıraklara git, o iniyor Miraç. Miraç çekil. Ya arkadaşlar.
Tık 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 tık.
Hadi ben gidiyorum kaydıraklara. Tuana gel, Miraç gel. Gel Miraç. Sen durursun. Ayağını koy yere. Miraç gel. Çarpacağız sana. Hadi Tuana dur. Hadi teyzeciğim dur. Hayır. Miraç.
Hadi tık tık.
Niye beni bekliyorsunuz? Ben anlamadım sizi. <gasps> Öyle çıkılmaz kaydırağa Miraç. Çok ayıp.
Tuana çıktı bile. Tuana senden daha hızlı çıktı Miraç. Tuana Miraç'ı hadi gidin beraber gelin o zaman. Miraç böyle mızıkçılık yaparsan bir daha seni arkadaşların yanına getirmeyeceğim.
Yaptı.
Haksızlık yapmadı. Doğru olmayanı sen yaptın. Hadi koşun. Nereye tırmanıyorsun Miraç? Oradan tırmanılır mı? Evet tırmanılıyormuş arkadaşlar. Tuana Miraç'ı bekler misin? Aferin sana.
Oturuyor gel.
Hadi.
Gel hadi.
Hadi gelin.
Bir, iki, üç. Ben geldim ikinci.
Aferin. Hadi bir daha kayın.
Hayır. Hadi dur attı.
Tur mu attırayım?
Bir daha, bir daha. Hadi.
Hadi gidiyoruz Miraç.
Çek, çek.
E, tamam seni motora bindireceğim sonra kapına bırakacağım. Miraç gel gidiyoruz anneciğim.
Bitti mi video?
Evet hadi görüşmek üzere arkadaşlar bir sonraki videoda kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın bir sonraki videoda.
Hayır.
Miraç motora binmeye gidiyoruz.
Ya bir tutsana.